İyi günler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Antakya'dan geliyorum.
Söylesene benim abim var yirmi yaşında.
Depremzedeyim.
Onu nasıl
Kardeşimin evi var burada.
Hı hı.
Oraya sığınmak zorunda kaldım. Apartman on dört, daire altı.
Kendimiz ama yine balkonunda kaldık yıkılan yerde.
Kaç kişiyiz Mehmet Bey?
Oradan
Dört kişilik bir aileyiz. Ben, eşim ve iki çocuğum.
Ne o elektrik şey asansör mü?
Hı hı. Diğerlerinin de bilgilerini alacağım.
Evet. Depremde büyük bir korku yaşadık. Yani olağanüstü bir korkuydu. Belki yedi virgül yedi idi ama hissettiğimiz depremin ölçüsü çok daha büyüktü. Ve eşimle çocuklarımı, önce eşime kapandım. Daha sonra çocuklarıma koştum. Çocuğum, kızım kapıda sıkı, yani odada sıkıştı. Kapıyı açmak için e, kapıyı zorlamak zorunda kaldık oğlumla beraber. Ve çok şükür kızımı da kurtarıp e, aşağıya nasıl indiğimi hatırlamıyorum. Çünkü e, büyük bir şokun etkisindeydik ve o şok bizi e, perişan etti. Dışarı çıktığımızda müthiş bir soğuk vardı. Olağanüstü bir soğuk vardı. Ve o soğuğun altında arabayı e, geçtik. Arabada da e, biraz bekliyoruz ama araba da sallanıyor. Günün ışımasıyla her şey ortaya çıktı. Maalesef çok büyük bir yıkımdı. E, çok çok e, acı veri, acı verici bir durumdu. E, buna rağmen e, yani e, hani nasıl ayakta durabiliriz hesap ederken etrafımıza baktığımızda bizden daha perişan durumda olan, evleri yıkılan, e, çoluk çocuğunu arayan, bağıran, çağıran, yani inanılmaz bir e, şey vardı. E, bir can hıraş bir e, şey vardı. E, açıkçası bir e, panik hali vardı insanlarda ve onların, yani o insanların o anki durumunu e, şu an betimlemek çok zor. Benim çekirdek ailemde yok ama amcam çocukları, e, halam çocukları ve torunları, dayım ve kızı ve etrafımda yani yıkılmamış bina yok desem yeridir. E, tabii ki yani her ne kadar e, ikinci dereceden akrabam olsa bile bütün Hatay benim akrabamdır, canımdır, ciğerimdir. Ölenler hepsini Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da büyük geçmiş olsun. Acılarını paylaşıyorum. O acıların tarifsiz olduğunu söylemek istiyorum. Ben özel bir okulda öğretmenim ama e, şu an e, Mart'ın on altısı ve ben maaşımı almış değilim. Ve ne olacağımızı da bilmiyoruz. Burada evet, buraya sığındık. Muhtarımız sağ olsun bize kucak açtı. Sıcak bir yuva gibi, yani sıcak bir ev yuvası gibi bizi karşıladı. Ee, ona minnettarım. Kendisi de depremzede ol-, olduğunu sonradan öğrendim. Sonradan öğrendim ama inanılmaz e, müthiş bir şekilde bize yardımcı oldu her konuda. Halen yardımlarını da sürdürüyor. O konuda çok mutluyuz. Yani mutluyuz derken hani en azından acılarımızı dindirme e, düşüncesiyle mutluyuz. Onun dışında artık burada hayata tutunmaya çalışacağız. Ama Gördüğüm manzara şu, yani burada ev tutmak çok zor, ev taşımak çok zor, hayata tutunmak çok zor. Her şey ateş pahası. Hani bunları söylemek istemezdi gönlüm ama maalesef bu durumları yaşıyoruz. Benim e, dileğim yani buradaki vatandaşların bize empati kurarak bizim durumumuzu anlamaları, e, bize yardımcı olmaları. Biz dilenci değiliz. Ben nihayetinde benim evim vardı ama bir buçuk dakika içerisinde tozla buz oldu. On, maalesef kaybettiğim öğrencim oldu ama yani gözyaşlarımı tutamıyorum.
Kaybettiğiniz öğrenciniz oldu mu?
En iyi öğrencilerimi kaybettim. Daha önce mezun ettiğim Özge'mi, diğer öğrencilerimi de birinci sınıfta okuttuğum öğrencimi e, çok çok her gün rüyama giriyor. Onun acısıyla ne yapacağımı bilmiyorum. Çok başarılı, çok iyi bir öğrencimdi. Onu, annesini ve babasını kaybetmek beni derinden yaraladı. Çok üzdü. Daha kaybettiğim nice canlar, hepsi benim canım ciğerim. Hepsini çok seviyorum. Hepsi için gözyaşı döküyorum ama yani tarifsiz bir acının içindeyim. Lütfen e, anlamanızı istiyorum. Kendi çocuklarımı kaybetmiş gibi oluyorum. E, çok üzülüyorum. Her an aklıma geliyor. Bu e, travma atlatılamıyor. Yani her gün e, haberler zaten bir e, şey yani bir kaos ortamını andırıyor. O manzaraları gördükçe öğrencilerim, okulum, e, öğretmen arkadaşlarım, her gün birlikte olduğum, beraber çalıştığım meslektaşlarımı özlüyorum. Arkadaşlarımı, öğrencilerimi, okulumu özlüyorum. Yani bu hayat o kadar acı ki e, o acıyı tanımlayamıyorum, tarif edemiyorum. O kadar zor ki e, dilerim Allah'tan hiç kimsenin başına gelmesin. Dilerim ki e, bir an önce bu acılarımızı unuturuz, yaralarımızı sararız.